Merhaba, Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık yumurta tarifi ve peynir kızartması tereyağlı kısaca göstermek istiyorum. Kahvaltı masam hazır. Çayımı demledim. Yumurtalarımı haşladım. Pul biber, karabiber ekliyorum. İşte tereyağlı. Çoban peyniri. Peynirim. Evet, dediğim gibi tereyağımda peynirlerimi, domateslerimi kızarttım. Ve masa sunumumu göstermek istiyorum. Kahvaltılığım, zeytinim, peynirim, peynir tabağım. Evet, küçük kanepelerim. Yine tatlılarım, fındık ezmesi, tahin pekmez, bal. Yine peynir çeşitlerim. Kuru yemişlerim. Yine olmazsa olmazımız kahvaltıda. Ve yine aynı şekilde zeytin, peynir. Evet, dediğim gibi yine tereyağında haşlamış olduğum yumurtalarımı dilimledim ve sosladım bu şekilde. Yine küçük küçük yuvarlaklar yaptım karpuz dilimlerimi. Evet, salamdan küçük gül çiçekleri yaptık. Şöyle göstereyim. Uğur böceğim.
Şöyle şeklini düzeltelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.